Nasılsın?
Harika. Belli olmuyor mu? Abi,
Söyle.
benim çok zamanım kalmadı.
Şşş. Abuk subuk konuşma ha. Canımı sıkma benim şimdi.
Öyle hissediyorum. İnsan anlıyormuş.
Özgürcüğüm. Kes abicim. Tamam.
Abi. Abi sana bir şey söylemem gerek.
Size iyi bir haberim var. Karaciğer yetmezliği için zaman kazanmanın yolunu bulduk.
Bak. İyi olacak her şey. Anladın mı? Tamam.
Ben bu işi on iki senedir yapıyorum.
Bu sabah eşinin hesabına üç bin lira aktarmışsın. Söyle bakalım nereden geldi bu para?
Şefim, benim sicilim temiz.
Komiserim, faili buldum.
He?
Ha değil. Hu.
Hu?
Çay hu. Sigara bırakma ilacının içindeki Çin bitkisinin adı.
Evet, bundan kullanıyor.
Evet, bundan kullanıyor. Yalnız biraz fazla kaçırmış, kendini zehirlemiş. Sigara isteğini azalttığı gibi kandaki akyuvar sayısını da azaltıyor. Ne yapıyoruz? Dört ayaklı arkadaşımıza biraz daha bağlı tutuyoruz. Kanını temizliyoruz, pırıl pırıl yapıyoruz. Sonra iyileşiyor. Yalnız bu şekerlerden kullanmayı bıraksın artık.
Abi.
Daha iyi misin?
Açlıktan ölüyorum abi.
Menüde brokoli var. Yaşadın.
Ne o ya? Hapishanedeyken bile daha iyiydi yemekler.
Ben ayarlarım sana başka bir şey.
Yaşa be. İnsanın abisi olmalı bu hayatta.
Ee, kendine geldiğine göre artık. Yarın ilk iş.
Tanıklık etmemi isteyecekler. Biliyorum.
Buna gerçekten hazır mısın?
Sen
Ben hala bu işten vazgeçmen gerektiğini düşünüyorum.
artık çok geç abi. Ben kararımı verdim. Dönmem geri.
Bu iş içime hiç sinmiyor.
Böylesi daha iyi. İnan bana.
Ulan nesi daha iyi olacak? Başka biri yapacaklar seni. Her şeyini değiştirecekler.
Ha, belki de buna ihtiyacım vardır benim de abi.
İyi akşamlar.
Buyurun hemşire hanım.
Evet, bu... Bu çayhu pastilleri karaciğer iflasına mı sebep olmuş?
Yani tek başına değil de bu interferonla birleşince tabii ateşle barut gibi oluyorlar.
Hı. Hangi interferon?
Bu hepatit C için verdiğimiz interferon.
Hangi hepatit C acaba?
Senin haberin yoktu. Ağzımdan kaçırdım.
Adam hepatit C ve sen bunu benden sakladın mı? Yani bir mafya elemanın hepatit C'sini saklamak bu kadar mı önemli senin için?
Yani her şeyi polise söylemek zorunda mıyız? Yani polislere her şeyi söylemek bu kadar önemli mi?
Gerçekten inanılmazsın.
Aman canım ben ne yapsam yaranamıyorum sana. Çıkaracağım atacağım vallahi şu önlüğü.
Sürekli yalan söylüyorsun ve beni kandırmaya çalışıyorsun. Ne yani, üstüne bir önlük giydin diye her şeyi sineye mi çekeceğim?
Evet.
Şu halde bile beni çıldırtıyorsun.
Sen zaten çıldırmak için sebep arıyorsun.
Aa!
Aa.
Evet. Bu mesele de böylelikle hallolmuş oldu. Birazdan bakanlıktan hastayı almaya gelecekler.
Siparişi iptal edin. Özgür tekrar komaya girmiş.
Yine komaya girdi.
Ama eskisinden daha kötü durumda. Solunum cihazına bağlandı.
Evet. Saksı zamanı. Neden beyninde sorun yok? Toksin değil. Sağ olsun dört ayaklı arkadaşımız o konuda bize bayağı yardımcı oldu. Geriye ne kaldı?
Hepatit C hocam. Hepatit tedavi etmedik ki. Karaciğeri daha da kötüye gidince interferonu kestik.
Ne yapmam gerekiyor? Şarkı falan mı yazmam gerekiyor? Bu konuyu anlaman için kronik hepatit C'si bu bulgulara neden olacak kadar kötü değildi.
Östrojen seviyesi kötü olduğunu gösteriyor.
O bence başka bir şey gösteriyor.
Hastaya interferon da veremeyiz. Vücudunda hala pastilin kalıntıları varsa onu tekrar zehirlemiş oluruz.
Genetik müdahale. Virüsün yapısını değiştirebiliriz. Nükleozit olmayan allosterik inhibitör.
Orada çok sıkıntılı bir durum var yalnız. Daha önce insan üzerinde denenmedi. Hastayı öldürebilir.
Ne fark eder, vermesek de ölüyor.
Yani. O zaman Orhan Hoca'nın beraber proje yürüttüğü Boston'daki ekibi arayalım. Onlar hayvan üzerinde deniyorlar. Söyleyelim, uçak kargoyla göndersinler, hemen gelir.
Hadi bakalım.
Başka hangi durum östrojen seviyesinin bu kadar yükselmesine neden olabilir?
Hiçbir şey.
İlacı buradan vereceğiz. Kolundaki damarları mahvetmek istemiyoruz.
İşe yarayıp yaramayacağını bilmiyorsunuz.
Klinik deneylerde umut verici sonuçlar alınmış.
Hocam, hala komada ve uyanmadı. Durumu kötüye gidiyor.
Hangi tür komalardan bir anda çıkarsın?
Östrojenin üstünü çizmişsiniz. Bir açıklamanız mı var?
Evet, var. Çok basit.
Çok basit ve
Söyleyemem. Özel.
Vahap'la konuşanın ben olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Yani favorim sensin, evet. Toksik komalarda hasta toksinden yeteri kadar uzak kalırsa durumu iyiye gider.
Polisler zehri araştırdılar. Biz de. Bu arada Vahap'la ben konuşmadım hocam.
Zehir değil o zaman.
Alerji. Az önce dediğimi duydunuz mu hocam?
Gıda hassasiyeti olabilir mi?
Hocam, tüm yedikleri sıkı bir şekilde kontrolümüz altında. Ayrıca yedikleri ve hastalığı arasında bir bağlantı gözükmüyor. İlk komadan önce patates ve büftek yemişti. İkinci komadan önce de hastane haşlanmış brokoli vermişti. Hocam, bana güvenebilirsiniz.
Yani şimdi şöyle bir sorun var. Sana güvenmiyorsam Sana güvenmem gerektiğine dair verdiğin söze de güvenemem. Anlatabiliyor muyum? Efendim Aysel hemşire. Tamam geliyorum. Kapito?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.